Merhaba arkadaşlar, ben Yadigar. Oyun Korsanı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Pac-Man oynayacağız ama nasıl bir Pac-Man? Abi bildiğin mahallemdeyim şu anda. Burası benim mahallem. Tabii ki kapımın önü değil ama mahallem işte, her neyse. Bilirsiniz Türk insanları sever. Google Maps'te böyle şunu alırız, mahallemize gideriz falan. <laughs> Neyse, şimdi konumuz bu değil. Google 1 Nisan özel şöyle bir şey yapmış abi, bak görüyor musun? Jeton altın. Jeton atın diyor. Ha tamam. Dur. Ne oldu haritaya? Haritaya ne oldu? Ha tamam. Şuna basmışım, pardon. Buna nerede oynayayım? Şu kısımda oynayayım mı? Sokakların olduğu yerde mi oynayayım? Neyse. Basıyorum. Nasıl oynanır diyor. Yön tuşları. Tamam, sıkıntı yok abi. Neredeyim? Evet, gördüğünüz gibi bakın. Geliyorum. Hop. Abi sol. Sol yapamıyorum. Bunları yiyebiliyor muyuz biz? Ha tamam, sıkıntı yok. Ha, şimdi renklerine geldiler. Şimdi biz kaçıyoruz. Yani sokaklar bizim, yoksa adamı yerler abi. Şurada şey var, onu toplayalım. Hop. Biz de öyle bir yer seçmişiz ki yani. Gel gel gel, şunu bir yeseydim iyiydi abi. Yiyemedim. Şurayı komple bir toplayayım şimdi burada hiç kimse yokken. Abi ne engebeli bir tuhaf bir yer seçmişim ya. Şurada bir tane kalmış. Şunu alayım. Burada var. Buradan çıksam yersem nereden çıkıyorum? Nereden çıktım lan? Lan lan lan, yukarı kaç. Lan geliyor lan. Geliyor lan. Dön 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 dön. Şuradan şuna. Ova gel buraya, buraya gel. Seni pislik seni. Neredeyim lan ben? Heh, buradan çıkmışız. Hop hop. Geliyor geliyor. Abi yine çarptık. Şöyle şurayı alalım. Hop, burayı alalım. O nasıl bir yol lan? Sola mı basacağız? Bunu nasıl alacağım? Şöyle. Hop. Kaç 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 kaç. Kaldı abi orada, onu nasıl yiyeceğim ben?
Bir saniye, şuradan çıkarken sola basarsam ne olur? Hop. Hop. Oldu lan. Buradan girip nereden çıkıyor? Ha. Güzel. İyi iyi. Aşağı gidelim. Gel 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 gel. Hop. Yukarı. Abi dön dön dön. Lan ne yapıyorsun lan? Nasıl kaçıyoruz? <laughs> Yukarı. Peşimden geliyorlar. Ay ben senin ya. Bir alışamadık sokakların şeyini yönlendirmesine. Buradan girecektim. Lan lan lan. Tüh. 4960 rekorumuz. Haritaya dönelim bir de. Şu acaba parkın içinde kullanıyor mu? Burası güzel. Pac-Man diyelim. Yok, kullanmıyor. Oo, yollar çok geniş abi. Burada oynanır mı? Şöyle. Şurası nasıl? Burası daha iyi. Tamam, ben hazırım. Ready, go. Gidelim bakalım. Çok büyük ya burası da. Neyse artık idare edeceğiz. Yukarı gir, yukarı gir. Lan nasıl yukarı çıkacağım ha? Lan. 200 puan. Aa, kiraz. Lan lan lan, buraya nasıl gireceğim lan, giremedim. Şu arkadakini alalım hemen. Şöyle aşağı gidelim. Yukarı. Hay ben senin geleceğin noktaya yani abi. Niye oradan geliyorsun? Geliyorlar geliyorlar. Buradan yukarı çıkalım. Geç abi aşağı, geç geç geç. Şunu ye, şunu ye lan. Buradan geçersen hı. Bunların spawn noktası. Şurada, ooo, ta nereden çıktık, iyi güzel. Orayı da almış olduk.
Lan. Nereye gideceğimi şaşırdım. Hepsi beni kovalıyor şu an. Aşağı yukarı. Hay ben. Tövbe estağfurullah abi. Beceremedik ya. Şuradan girip şuradan çıksak. Sağ, sol, sağ. Evet, bitmek üzere. İşte bu. Evet. Bitirdik şu anda. 5340 şeyle, skorla. Tekrar aynı yerde veriyormuş. Ben dedim acaba başka bölge seçtiriyorum falan dedim ama başka bölge falan yokmuş işin içinde. Evet, pek de farkı yok gibi level 2'nin. Burası biraz daha kolay oldu diğer tarafa göre. Şunda bir yeseydik iyiydi. Şuraya niye giremiyorum? Heh. Girdim lan. Hop aşağı kaçamadım. Ne beceriksiz adamız be. Nerede lan bu puturcuklar şeyler yuvarlak yuvarlak. İlaç mıdır nedir? Lan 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 arkamda lan. Geliyor lan. Şuraya bir girebilirsem var ya. Bu ne lan? Bug buldum. Sonsuzluk. Hadi. Vallahi sıçtık ha. Son bir canım kaldı. Gidip şu şeyi almam lazım artık. Oba abi sıkıştırdılar dört köşe şey yaptılar bize, neyse. Evet, böyle tuhaf bir şey arkadaşlar, oyun yapmışlar. Gayet aslında hoş olmuş. Oynanabilir. Dilediğiniz mekanda haritanı sen yapıyorsun resmen. Gayet hoş olmuş. Uydu modunda ama maalesef böyle bir şey mümkün değil. Ay başında internet bu kadar yavaş olur mu ya? Şaka gibi. Neyse arkadaşlar, evet bu videonun da sonuna geldik. 1 Nisan özel bir böyle bir video olsun dedim. Ayrıca The Walking Dead çekeceğim. Onu düşünüyorum çekmeyi. Hem de duyuru niteliğinde olsun. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Abone olursanız da sevinirim. Hoşçakalın.